Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep Şahinbey'den sektörün en iyisi Beyazhan doğal köy ürünlerindeyiz. Evet, yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Erol Çalışkan bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Erol Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi doğal köy ürünleri.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şimdi özel bir yerdeyiz.
Evet.
Burada hem yöresel hem farklı illerden de çalışmaları insanlara beğeni olarak sunuyorsunuz.
Evet.
Yeni iş yerimizde hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi hizmetleri konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
Hı hı.
Erol Çalışkan kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Erol Çalışkan, 3 çocuk babasıyım. 1975 Gaziantep doğumluyum.
Evet.
Gaziantep'in yerlisiyim.
Evet.
Efendime söyleyeyim, Barak, tabii besi hayvancılığı, süt hayvancılığı yaptık daha önce.
Bir besi hayvancılığı ile ilgili bir çalışmanız vardı. Evet.
Oradan esinlenerek böyle bir hizmet vermek amacıyla.
Sunmaya karar verdiniz.
Evet.
Erol Bey, peki bölgede çalışmalarınız birinci yılında ama nasıl gidiyor? İnsanlar sizi destekliyor mu, tercih ediyorlar mı?
Tabii bu yönde bizim reklam çalışmalarımız da oluyor.
Evet.
Ağırlıklı olarak yoğurt süt siparişlerimiz bayağı var.
Yoğun oluyor. Anladığım kadarıyla hareketli geçiyor gününüz.
Evet, yoğun oluyor. Evet, servis hizmetimiz var.
Evet. Peki şimdi hemen mağazayı şöyle bir konuşalım, iş yerimizi. Burası öncelikle Gaziantep'in neresi?
Burası Şahinbey Karataş Bülbülzade Mahallesi.
Hı hı. Bülbülzade Mahallesi.
Evet.
Kaç metrekare bir yer bura?
125 metrekare. İş yerimiz.
Uzman da bir kadromuz var. Kaç kişiyiz?
Tabii, tabii. 5 kişilik uzman bir kadromuz var.
5 kişi. Peki paket dediniz. Şimdi size herhalde anladığım kadarıyla bölgeden tabii bu taze ürünleri istiyorlar.
Tabii, tabii.
Siparişler mi oluyor?
Köy sütü özellikle. Köy sütü siparişimiz çok oluyor.
Evet.
Onları adrese, evet, adreslerine ne isterlerse, bizde bulunan doğal ürünlerden hangisini isterlerse istesinler, adreslerine teslim ediyoruz.
Yumurtadır. Hızlı bir şekilde ulaştırıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Neye önem verirsiniz? Hijyen kuralları da önemli.
Hijyen kuralları başta geliyor zaten. Bir de doğallığı en başta geliyor.
Temizlik. Evet.
Gidip kendim araştırıyorum, köyleri dolaşıyorum. Oğuzeli Barak köyleri, efendim diğer bölgelerimizde bulunan köylerde, Gaziantep'e bağlı köylerde.
Evet. Taze, yöresel olmasına önem veriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii. Evet.
Peki ürün çeşitliliğinde neler var? Şöyle içeriği biraz anlatacak olursak.
Ürün çeşitlerimizde başta Antep peynirimiz var.
Evet.
Tam yağlı Antep peynirimiz var. Efendim, çörek otlu beyaz peynirimiz var.
Evet. Tereyağlarımız var.
Bohça peynirimiz var. Tereyağımız var.
Evet.
Beyaz peynirimiz var. Kendi özel yapımımız yine.
Evet.
Köy yumurtaları, pekmez.
Köy yumurtaları, evet, pekmezimiz doğal, halis kendimiz yaptırıyoruz.
Evet.
Bizzat başında durarak.
Siz anladığım kadarıyla biraz bölgenin şöyle özellikle yöresel bütün ürünlerini buraya toplamışsınız.
Evet.
Peki dışarıdan neler getiriyorsunuz şu anda?
Dışarıdan şu an sadece Elazığ'dan bal getirtiyoruz.
Bal geliyor.
Ama devam.
Peki sektörle ilgili hemen orayı açalım parantez.
Hı hı.
Hedefte bir şeyler var.
Hedefte var tabii. Van'dan peynirimiz, balımız, efendim tabii Kars'tan gelecek, Erzurum, bu bölgelerin otlu peyniri, efendim diğer ürünleri, doğal ürünleri var.
Evet. Kars'tan yine. Evet. Hı hı.
Onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Şöyle diyebiliriz aslında. Siz şimdi sektörde birinci yılınızdasınız ama böyle Türkiye'nin farklı illerindeki ürün gamını da buraya buluşturup Gaziantep halkına sunacaksınız.
Evet, evet, evet,
Hedefleriniz de bu. Peki sektörle ilgili tabii bu hedeften sonra mutlaka bu işler tek şubeli herhalde kalmayacak. Büyüme yönünde var mı planlarınız?
evet. Projelerimiz var tabii öyle bir, evet, şubeleşmeyi planlıyoruz.
Şubeleşmeyi planlıyorsunuz. İnşallah başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden şöyle Gaziantep'in geneline size verdikleri destekten dolayı.
Ben özellikle Gaziantep halkına doğallıktan dolayı, doğal davrandığından dolayı, doğal yiyip içmeye dikkat ettiğinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Evet. Peki. Şimdi çok kısa bir de burada bir oturma alanımız var.
Evet.
Buradan bahsedelim çok kısa. Nedir burada, ne yapıyoruz?
Burada kahvaltı veriyoruz. Doğal köy kahvaltısı olarak veriyoruz. Arka tarafta mutfağımız var.
Evet.
O mutfakta gereken malzemeleri hazırlayıp vatandaşa sunuyoruz.
Evet. Hem diyorsunuz dışarıdaki gurme noktamızda satış hem de burada oturma alanlarında bir 20 kişi faydalanabiliyor.
Aynen. Burada da kahvaltı salonu olarak. Tabii 20-24 kişi faydalanabiliyor.
Evet, gayet güzel. Peki, size başarılar dileyelim. Ailenizle, çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler, sağ olun.
İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Büyüme yolundaki çalışmalarınızda farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi Gaziantep Şahinbey'den sektörün en iyisi farklı bir noktadayız. Beyazhan doğal köy ürünlerinden aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.